Nerede kaldı bu kankam? Of. Hoş, hala çıkmadı. Neyse bekleyeyim. Ay. Ay geldim kanka ya. Biraz geciktim mi? Evet sanırım, evet öyle geciktin. Kanka pardon. Gel şeye gidelim. Buluşacaktık ya. Banklara gidelim. Bankta oturalım biraz. Olur. Bana göre tamam yani. Tamam hadi. Ya çok hızlısın. Ay. Geldim. <laughs> Annen nasıl izin verdi? Bir şekilde. Nasıl? Bir şekilde. Nasıl? Bir şekilde. Yani bir şekilde derken babam falan ikna etti. Bir dakika. Ha. Babam falan ikna etti. Yoksa ben tek başıma yapamam. Biliyorsun. Evet. Yapamazsın. Tabii ki yapamam. Annemle çok uğraşmak da istemem. Ay. Şöyle geçelim. Şöyle olsun. Hı. Senle hiç görüşemiyoruz biz. Bilmiyorum ki ya. Annelerimizdendir. Babam da yeni geldi ya benim. Ay, benim babam izin vermez. Ama annem izin verdi. Nasıl annen izin veriyor? Bilmiyorum ki. Böyle bir şeyler yapıyorlar işte. Babamla tartışıyorlar. Evet. En sonunda da tabii ki de annem haklı çıkıyor. Kadınlarda şey oluyor ya, inatçı falan. <laughs> Evet oluyorlar. Evet yani. Ben burada sıkıldım ya. Ne yapacağız ki? Bilmiyorum. Yani. Lokantaya mı gitsek? Yok canım. Evet lokantaya gidelim. Uf peki. Hadi o zaman gidelim yani. Biraz evinin önünde duralım ama. Peki o zaman duralım. Hadi. Ya bu sefer de sen hızlı çıktın. Ha, sen de hızlısın. Peki burada ne yapalım? Bilmiyorum ki kanka. <laughs> Gerçekten ne yapacağız? Yani. Otobüse binelim mi? Ha? Evet. Of peki. Bak seni kırmamak için diyorum.
Kırmamak için diyorsan. Ne? O zaman lokanta. Evet, daha eğlenceli. Daha iyi. Neyse. Gel biraz da şurada duralım. İlk ben. Of, sonra ben. Sonuçta sonra ben geliyorum. <laughs> Kanka ya. <laughs> Alaka. Ne yapalım ya? Gidiyorduk ya. Ay, hala gitmedik mi? Ay, gitmedik. <laughs> Allah Allah. Hala gitmemişiz bir de. Biz niye gitmedik ki? Şimdi orada da bir sürü insan vardır. Yani. O kadar insanın içine nasıl gireceğiz? Yani o kadar insanın içine. Gireriz ya, olsun. Yer vardır değil mi? Vardır. Yani vardır bence. Ay bence. Bence diyorsun. Ama yani. Ne ama yani ben diyecektim. Olsun. Ne zaman varacağız oraya? Ay, bilmiyorum ki ya. Daha gitmeye başlamadık. Doğru. <laughs> Allah Allah. Ne duruyoruz? Gidelim. Yani peki. Gidelim. Gidelim. <laughs> Allah Allah. Hani gülme boşu boşuna. Yani gülme boşu boşuna. Of, sanki boşu boşuna gülüyorum. Saat kaç? Sanırım 5:27 falan. <laughs> Sağladım şu an. Evet. Kaç acaba? Ama öyle de olabilir. O kadar da olabilir. Yani olabilir. Evet, tabii ki de olabilir. Ama bilmiyoruz. Biz hala burada bekliyor muyuz? Evet. Niye? Bilmiyorum. Ay, hala bekliyoruz bir de. Neyse bekleyelim ya. Daha az vakitimiz kalır ya. <laughs> Of ya.
Öf. Hadi gidelim artık. Kız bende para yok. Bende de yok. Ne? Allah'ım. Parasız kaldık. <laughs> Parasız gideriz, boş ver. Oy, aa, doğru, bir tane lokanta var bedavaya. Her şeyi bedavaya alıyorsun. Ne? Yalan söylemiyorsun değil mi? Evet, yalan söylemiyorum. Hadi gidelim. Gel. Pardon arkadaşlar. Öf, tamam hadi. Hı, burası çok dolu değil. Değil mi? Değil canım. Bak yer var, oturalım. Ay ben mi alsam? Ben alacağım. Of, ben alacağım. Beyefendi. Söndüm tek gelmediniz değil mi? Evet, arkadaşım da var ya, o gelmek istemedi. Ha peki. Herkes gelmek ister de buraya. Bilmiyorum, o gelmek istemedi. Ben bir ne istiyorsun? Of, ne istesem? Havuç. Bir tane havuç, bir tane karpuz. Hanginize karpuz? Bana. Arkadaşınıza da. Evet, tamam. Tamam, hemen getiriyorum. Üf. Bak herkes istiyormuş. Benim istemiyorum gibi gösterdin. Ay dilim mi dönmedi? Ay senin de dönmedi. Dönmemiş olabilir. Benimki de olabilir. Benden çalma. <gasps> Çalmıyorum. Çalma. Evet, havucunuz, karpuzunuz. Çok küçük şeyler istediniz ama. Neyse. Salatanız. Sizin de limonatanız. Sizin de şeyiniz. Evet, hep herkese dağıttım. Hiç de bir şey kalmadı. Ay hiçbir şey bırakmadılar mı? Evet, bırakmadılar. Asıl biz bırakmadık. Ya iki şey aldık. Bak insanlarınıza bak, arkamıza bakmayacağım. Neyse. Ay benim evim bitti. Ay benim de. Ne yapacağız? Gel çıkalım o lokantadan. İlk ben çıktım. Öf. İlla sen çıkacaksın.
Yine biz aynı yere geldik. Otobüse binelim dedim ben sana. Binelim. Binelim mi? <laughs> Allah Allah. Binelim tabii ki de. Binelim o zaman. Ay hava kararıyor. Eve hava kararıyor. Hemen gidelim. Ben eve gitmem gerek. Yoksa annem bir daha beni göndermez. Ay pardon. Tamam hadi o zaman git sen. Ben gidiyorum. Bye. Bye. Ay açıl. Ben gidiyorum. Bye bye. Bye bye. Ay, bye bye. <laughs> Ay. Neyse ya. Artık ben de gitmeliyim.